Paylaşmak demek. Hayata kısa bir mola vermek demek. Hayata keyifli bir pencereden bakabilmek demek. Bayram çocuklar için büyük bir coşku, büyükler içinse çocukluklarına geri dönmek demek. Bu vesile ile bizler de büyüklerimizin bize anlattığı eski bayramları yaşamak ve yaşatmak amacıyla bayram mendilleri hazırlamak istedim öğrencilerime. Geleneklerimizi yaşayalım ve yaşatalım istiyoruz. Evet Azra'cığım, sen de gel güzel kızım.
Azra geç. Şöyle bir ben böyle de alayım.
Artık bayramlar kutlanmıyor biliyorsunuz ama bu korona vesilesiyle ben istiyordum ki sınıfta kutlayalım ama olmadı.
Öğretmenimizi. Öğretmen oraya koy. Oraya koy.
Ama dediğim gibi böylesi daha güzel oldu.
Abla sen onu bırak gel.
İnşallah daha nice bayramlar kutlarız hep birlikte. Keyifli, güzel bir bayram olsun hepimiz için.
Evet, benim en sevdiğim.
Eslem kardeşine bakar mısın?
Evet. Azra'yı çekin özellikle, geçen sefer biraz üzülmüştü.
Çekiyoruz.
Bu sefer üzülmesin, tamam mı? Azra'yı bol bol çekelim.
Şu an video alıyoruz.
Evet çocuklar, şimdi ben bu bayram mendillerini size hediye ediyorum. Umuyorum ki bunları bence çok çok yaşlandığınız zaman dahi hiç unutmayın, saklayın. Bir anısı kalsın. Hatta kendi çocuklarınız olursa onlara verin.
Azra, Azra buraya bak. Ha, böyle bak.
Eski bir gelenek vardı.
Resimlere falan ha.
Büyüklerimizin elini öpmeye gittikleri zaman eski insanlar çok hassas, ince düşünürlerdi. Harçlıkları şu anda bizim yaptığımız gibi açıktan vermezlermiş. Onlar mendillerin arasına korlarmış harçlıkları, bayram harçlıklarını küçük çocuklara. Siz de bayram sabahı çocuklarınıza bayram mendilinin arasına